Sevgili çocuklar, şimdi size bir hikaye anlatacağım. Bakınız, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile bir çocuk arasında geçen hikaye. Bir bayram sabahı Allah'ın Resulü, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'mız dışarıda yürür iken çocukların oynadığını görür. Neşe içerisinde oyundalar, oynaştalar onlar. Ama bir kenarda sessizce durup onlara bakan, gözünden yaş akan bir çocuk görüverir ve Peygamberimizin içi sızlar. Hemen varır, başından tutar, yüzünü okşar, yavrucuğum sen niçin ağlıyorsun diye sorar. O da Peygamberimizi tanımadığı için der ki, amca benim derdim çok, beni kendi halime bırak der. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem der ki çocuğa, yavrum söyle derdini, derman olmaya çalışalım. Der ki çocuk, benim annem yok, babam yok, garip kaldım. Bu bayram sabahında herkes oynuyor ama sevinç içerisinde ben oyun oynayamıyorum. Çünkü üzüntüm çok, giyeceğim yok, yiyeceğim yok, bakıcım yok demez mi? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok üzülür sevgili çocuklar. Der ki, haydi ben seni evimize götüreyim. Ayşe annen olsun, ablan Fatıma olsun, ben de baban olayım Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olmaz mı deyince çocuğun gözleri parlayıverir. Aman siz peygamberimiz misiniz der. Hemen koltuğunun altına girer, doğruca peygamberimizin evine varırlar. Ayşe annemize der ki, bak bir yavru getirdim, onu yıka, giydir, kuşat, karnını doyur, cebine de harçlık koyalım der Peygamberimiz. Ayşe annemiz hemen ona gerekeni yapar. Fatıma annemiz, diğer anneler ve müminlerin o güzel insanları gerekenleri yapar. Çocuğa her türlü şefkati, ilgiyi, sevgiyi ve yardımı gösteriverirler, yapıverirler sevgili çocuklar.
Sonra çocuk orada artık durur mu? Hemen çocukların arasına koşar. Giyimli, kuşamlı, saçı başı taranmış, tertemiz, pırıl pırıl olmuş. Onların arasına varınca çocuklar hemen başına toplanırlar. Sana ne oldu? Sen bizim yanımıza gelemiyor idin. Sen perişan bir vaziyetteydin. Şu anda çok güzelsin. Her türlü de imkana kavuşmuşsun demezler mi? O da der ki, benim babam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem oldu. Ayşe annem oldu. Fatıma da ablam oldu. Benden daha mutlusu olur mu? Der ve onlar arasında hemen oyuna kavuşuverir. İşte bayram, sevinç, muhabbet, yakınlık değil mi sevgili yavrular, sevgili çocuklar? Allah size de bir güzellik verince ayağınıza ayakkabı, üzerinize bir giysi, sevinmez misiniz? Ailemizle, onlarla muhabbet etmez misiniz? Anne, baba, abla, kardeş, abi diyerek kucaklaşmaz mısınız? Öyle olur değil mi? Ama nice garip, yetim, öksüzler var ki biz onları da unutmuyoruz. Onlara da kucak açacağız. İşte bir çocuğun hikayesi. Unutmayalım çocuklar. Rabbimize çok şükredelim. Peygamberimize salat ve selamlar gönderelim. Namazlarımızı, ibadetlerimizi yerine getirelim. Allah'a kul, Resulüne ümmet olalım. Allah sağlık, afiyet içerisinde hayırlı, bereketli ömürler versin. Allah'a emanet olun sevgili çocuklar, sevgili yavrularımız. Duadan unutmayın ümmeti Muhammed'i, herkesi, bizleri. Ey sevgili yavrularımız, gözlerinizden öpüyoruz. Rabbimiz yar ve yardımcınız olsun.